Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Object Oriented programlamanın dört temel prensibini e, başlayacağız. İlk prensip olan Encapsulation yani kapsülleme prensibiyle başlayacağım. Bundan sonraki derslerde de işte inheritance falan, polymorphism falan filan diğer hepsini anlatacağım size. Bunlar mülakatlarda soruluyor arkadaşlar. Son dönemde kodlamadan ziyade böyle hani e, size işin temellerini, felsefesini biliyor musunuz diye sorarlar. Çünkü kodlamada böyle artık yapay zekada çıktı. Tabii ki sizin kod yazmanız gerekiyor ama yapay zekada da yazdırılabildiği için bazı kodlar, siz işin temellerine hakim misiniz bakalım diye böyle bu tarz sorular sorabilir. Şimdi çünkü birçok öğrenci işin kolayına kaçıyor. ChatGPT'ye kodu yazdırıyor, ödevlerini yapıyor falan. Bu yanlış arkadaşlar. Yani işin temelini öğrenmek istiyorsanız ChatGPT'ye yazdırıp kendiniz yapacaksınız öğrenir, öğrendik, öğrenirken. Öğrendikten sonra bir projeye başladınız, kendi kendinize yapıyorsunuz. Kendiniz yine yazın. Öğrenme aşamasındasınız çünkü. Ama bir kısım var mesela, o kısım angarya. Tamam böyle e, o kısım angarya olan kısmı yapay zekaya yaptırın, alın kodunuzu kullanın. E, ama orada da ne yapıldığını bilin. Şimdi burada prensipler konusuna girersek de bu dört temel prensip bilinmesi gerekiyor. Bunu ChatGPT'ye yazdıramazsınız. Yani bir kişi sizin gerçekten programcı mı, yazılımcı mı olduğunuzu yoksa e, yapay zekaya kod yazdırarak sınıfı geçtiğinizi, buradan geçip geçmediğinizi bu sorulardan anlar. Yani bu dört temel prensibi bilip bilmediğinizden anlar. O yüzden çok dikkatli dinleyin dersi. E, atlamadan e, dinleyin. Gerekse anlamadıysanız videoyu bir kez daha izleyin arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim. Bir de şunu da söyleyeyim. Bir bilgi vereyim size. Burada mesela hep ben otomobil sınıfı üzerinden anlattım ama çok sıfırdan başlayıp çok güzel bir örnek oldu. Çok kapsamlı, donanımlı bir sınıf oldu arkadaşlar. Yok yok neredeyse. Yani Object Oriented temelleri bu otomobil klasında çok güzel anlatıldı e, sizlere. Sizlerle birlikte ben e, bu dört temel prensibi de tabii ki otomobil üzerinde anlatacağım ama ondan sonraki derslerde artık kütüphanelerimiz var işte. İşte liste anlatacağız falan filan, o tarz e, böyle içinde obje tutan e, yapılar var. Yani iç, o da obje, bir list sınıfı var mesela. Kendisi de bir nesnedir, bir cluster ama içinde nesneler tutar. O tarz şeylere geçeceğiz. Onlara geçtiğimizde artık arkadaşlar e, farklı class'lar oluşturacağım. Mesela öğrenci sınıfı yapacağım. Bilmem işte kitap sınıfı yapacağım. Atıyorum. Farklı class'larda oluşturacağız ama şu prensipleri bir öğrenin önce. Bunları kafanıza bir oturtun. Çünkü mülakatlarda çok çıkıyor ve hazır otomobil sınıfını çok iyi pekiştirmişken, pekiştirmediyseniz lütfen eski videolara gidin tekrar izleyin. Çünkü ben bunun üzerinden devam edeceğim birkaç ders boyunca temel prensipleri anlatırken nesne yönelimli programlamanın. O yüzden bu otomobil sınıfını kafanızda oturtmuş olmanızı bekliyorum. Yoksa anlamazsınız. Oturtmadıysanız anlamazsınız. Şimdi encapsulation, kapsülleme. Kapsülleme arkadaşlar çok önemli bir prensip. Aslında ilk prensipleri böyle anlatılır. Dört temel prensibin içinde ilk prensip olarak anlatılır. Encapsulation'ın amacı arkadaşlar, bu encapsulation sayesinde nesneler, objeler yani iç, şöyle yazalım, iç düzenini Korurlar. Neden önemli? Yani neden böyle bir prensip var? Çünkü e, bu prensip sayesinde nesneler iç düzenlerini korurlar. Şimdi nesneler iç düzenlerini korurlar. Ne demek istedik? Önce bir tanımını vereyim size. Tanımından bahsedeyim. Ondan sonra bu benim örnek üzerinde, yani şu otomobil sınıfı üzerinde anlatalım. İşte encapsulation kelimesinin Türkçedeki karşılığı kapsülleme demiştik. Burada e, capsule yazan işte kapsül demek. Yani ilaç kapsülleri vardır ya içinde, mesela antibiyotik hasta olunca içeriz. Antibiyotik ilaç kapsülleri. İçinde ilaçlar dökülmesin diye korur o kapsül, değil mi? Ee, yani yani bir şeyin içindekini dış etkilerden koruyacak şekilde e, kapatılması demektir arkadaşlar kapsülleme. Tekrar ediyorum. Bir şeyin içindekilerini, yani bir şeyin içindeki e, şeyleri, e, mesela bir ilaç düşünün, onun içindekileri dış etkilerden koruyacak şekilde kapatılması demektir. Yani e, az önce dediğim gibi bir ilacın, nasıl bir ilacın kapsülü içindeki maddeyi koruyorsa, nesne tabanlı programlamada da bir sınıf kendi iç verilerini dış dünyadan korur. Koruması gerekir bazı durumlarda. Tamam. Ee, bir nesnenin sahip olduğu alanlar doğrudan erişime açılmaz. Her şey böyle bir anda böyle al sen istediğin gibi kullan. Bunları bizim şeyimiz üzerinde de gördük zaten mesela. Değil mi arkadaşlar? Ee, mesela kilometre, değil mi? Direkt açmadık kullanıma. Ee, bunun yerine metotlar ve özellikler üzerinden kontrollü bir şekilde yönettik. Böylece nesnenin durumu rastgele kullanıcı, bu nesneyi kullanan e, başka programcılar mesela otomobil sınıfınızı aldılar, onlar kullanamazlar. Tamam mı? Burada çok güzel örnek arkadaşlar. Kilometre çok güzel bir örnek buna. Kilometreyi ben ne yaptım? E, public int km dedim. Get set kullandım. Burada get set kullanırken get'i yazdım. Dışarıdan erişilebilsin ama dışarıdan değiştirilemezsin. Sadece class'ın kendi içinden değiştirebilirsin. Bakın. O yüzden private set dedim. Private set dediğim için kilometre değiştirilemiyor. Buraya gelip baktığımız zaman mesela aslında biz object e, biz aslında bunu yaptık yani. E, encapsulation prensibini uyguladık aslında ama burada hani ben size işin e, teorik olarak da anlatayım ki mülakatlarda encapsulation sorarlarsa şaşırmayın. Otomobil mesela K M dediğim zaman eşittir mesela atıyorum değiştirmeye çalışıyorum, tamam mı? beş bine çekmeye çalışıyorum. İzin vermiyor. Ne diyor? Ayarlama erişimcisine erişilmediğinden otomobilin K M özelliği veya dizin erişimcisi bu bağlamda kullanılamaz. İşte olay bu arkadaşlar. Siz otomobilin kilometresini dışarıdan, yani dışarıdan dediğim sınıfın dışından. Sınıf nerede? Sınıfımız burada arkadaşlar. Class otomobil. Tamam, bunun dışında değiştiremezsiniz. Bunun içinde değiştirebilirsiniz. Tamam, bunun içinde kilometre istediğin gibi oynayabilirsiniz. Yani arabanın e, yani yol bilgisayarı değil mi? Yol bilgisayarını düşünün. E, yol bilgisayarı. Yol bilgisayarı ya da işte manuel arabalarda bile var işte o mekanik sistem. Yeni ara, yenilerde yol bilgisayarı. E, arabanızı siz sür, sür, e, sürdükçe kilometreyi artırıyor yavaş yavaş. Yol bilgisayarında var o yetki. Yani o nesnede var o yetki, tamam mı? O nes-, nesnenin kendi içinde. Nesneyi kullanan siz şoför olarak kilometreyle oynattırmıyor size.
Aynı araba örneğindeki gibi burada da biz şoför gibi düşünün. Bu da bizim otomobil sınıfımız. Otomobilimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Kullanıyoruz işte. Otomobil oluşturduk bir tane e, burada. Daha sonra işte yazdır diyoruz. Otomobil bilgilerini yazdırıyoruz. Ondan sonra işte e, sür diyoruz. Daha önceki örneklerde sür yapmıştık. Sürüyoruz otomobilimizi. Bak şöyle e, şurada gösterelim. Mesela sür, sür diyoruz mesela. E, elli kilometre mesela kısa mesafe bir yere gidelim. Sür diyoruz değil mi? Mesela sürüyoruz mesela, bakın bunları yapabiliyoruz biz. Şoför olarak bu yetkilerimiz var. Nasıl bizim şoför olarak otomobili sürme yetkimiz var. E, bilgilerine bakma yetkimiz var. Mesela kilometresine bakabiliriz değil mi? Get'i izni verdik çünkü o ekrana yazdırabilirsiniz otomobilin kilometresini. Az önce gösterdim zaten. O, mesela şöyle yazabiliriz. Şöyle console e, write line e, şöyle yapalım. Otomobil iki nokta K M. Get izni verdik buna. Get dedik. Bu neden oluyor bu? Neden erişebiliyoruz bunu? Çünkü get var. Şey pardon şurada get var. Set private, tamam mı? Bakın bu, bu private olduğu için buna izin vermiyor. Tamam mı? Bu, bu önemli yerlerini bazı otomobilimizin öyle her şeyini dışarıdan eriştim, erişim değiştirilmesine kapalı ama görmemize açık. Görebiliriz. Yani kilometresi nedir bunun? Görelim. Yani biz görelim arkadaşlar bu aracın kilometresi kaç olmuş? Kaç kilometre yol yapmışız değil mi? Bakın buna izin veriyoruz ama değiştirmesine izin vermiyoruz. İşte bu kapsülleme demektir. Ee, ama bu kapsülleme hocam neye göre? Niye görüyoruz? Mesela bunu görüyoruz da bunu niye görmüyoruz mesela? Neyi göremiyorsunuz şeyi? Ee, burada mesela get set olmayan ne var? Servis kilometre değil mi? Servis kilometresini dışarıdan da göremiyorsun. E, senin servis kilometresini görmene gerek yok. O gerekirse bir e, metot yazdık biz onun için. Ne yazdık? Servis gerekli mi diye sorduğun zaman gerekli ya da gereksiz diyor. Aracınızın servis zamanı geldi ya da henüz gelmemiştir diyor. İşte bu kadar. Yani senin oradaki şeyi görmene gerek yok. Yani şurada bakamıyorsun. Otomobil iki diyelim. Otomobil iki üzerinden gidiyorum örneğime. E, neydi o private yaptığımız şey? Ah, servis K M. Mesela bakın erişemezsiniz. Servis K M, servis K M gelmiyor bile. Nasıl yazılıyordu? Şöyle bir bakayım şu yukarıdan. Servis şöyle alayım hatta. Bakın böyle kırmızı koyacak. Onu göstermek istiyorum size. Hoca ne yapmak istiyorsunuz demeyin. Servis K M'yi ekrana yazdırmak isteseniz bile bırakın değiştirmeyi. Console e, write line servis kilometre ekrana yazdırmanıza bile izin vermiyor. Tamam mı? Bu neden? Bu otomobilin tasarımcısı olarak biz servis kilometresini kullanıcıya göstermeye karar vermiyoruz. Vermedik. Yani olur bazı otomobillerde ben gördüm arkadaşlar. Servis kilometre servise şu kadar kilometre var diye yazmıyor. Ee, belki çok yeni işte elektrikli otomobillerde yazıyordur. Bilmiyorum. Ama mesela e, yani bundan bir önceki nesil otomobillerde yine içinde yol bilgisayarı olan otomobillerde mesela yazmıyor. Servis kilometresi şu kadar kaldı servise falan filan yazmıyor. Ee, yani bu da bir tasarım yazabilirdi ama yani ben öyle tasarladım diyelim. Yazdırmıyorum. Sadece ben ne yapıyorum arkadaşlar? Onun yerine servis kilometresini böyle ne kadar kaldı diye yazdırmıyorum. Onun yerine ne yapıyorum? Otomobil iki ee, şurada ne neredeydi?
Servis gerekli mi? Servis gerekli mi arkadaşlar? Bunu o bana servis gerekli ya da gerekli değil diye ekrana yazıyor işte. Bakın bu bir tasarım. Bu tasarım işte encapsulation prensiplerini uygulayarak yapıyorsunuz. Siz karar vereceksiniz. Hocam neyi ona göre, neyi ben işte get yapacağım, neyi set private yapacağım ya da neyi private int yapacağım. Bu tamamen senin fikrin. Diyorum ya, otomobil işte eski, bir tık eski nesil otomobillerde servis kilometresi yazmıyor bazı modellerde. Ama yeni elektrikli otomobillerin bazıları da yazıyor. Servise şu kadar kilometre kaldı. Şu kadar kilometre sonra git servise atıyorum. Yani yazı e, bu modelden modele de göre değişir. Bazı elektrikli adam otomobillerde yazmaz bile. Serviste şu kadar kaldı falan diye de yazmaz. Yani bu senin tasarımın. Sen karar vereceksin bunun neye uygun olduğuna ki ben mesela bu örnekte böyle uygun görmüşüm. Mesela rengi değiştirmeye izin vermişim. Ben otomobilin rengi değiştirilebiliyor işte. Get set. Rengi sen tutup boyatabilirsin arabanı, değil mi? Bunda bir sakınca yok. Otomobil iki, ondan sonra renk dersin, atıyorum. Tabii bunu da bir metotla yapabiliriz aslında ama mesela ee, atıyorum mesela bak böyle değiştirmemize izin ver. Çünkü get set dedik burada. Tamam mı? Bunu değiştirme izin. Bu benim tasarım. İzin vermeyebilirsin. Bunun yerine boya diye bir metot yazabilirsin. Sen boyanın içinde rengi verebilirdin. Bu sana kalmış bir şey. Bu yani tamamen yazılımcıya kalmış bir şey. Bu encapsulation bize bizim isteklerimizi e, bizim isteklerimizi e, proper yollarda, yani proper yollar düzgün bir şekilde e, kafamızdaki tasarımı koda aktarmamıza e, yardımcı oluyor encapsulation. Nesne iç düzenini koruyor arkadaşlar. Tamam, kilometreyi değiştirmiyoruz bunu şekilde. Servis kilometreyi değiştirmiyoruz. Ondan sonra bakın servis ışığı yansın mı? Bu değişkene dışarıdan erişilmiyor. Neden erişilmiyor? Çünkü get set değil. Tamam, bu bir field, property değil. Ne olur? Property olanlara dışarıdan erişilir. Kimisine hem değişiklik yapılır hem erişip içeriği gö- gözükebilir get set'te. Kimisi için sadece, kimisinde ise sadece get yapılır. Yani içeriğini görür ama dışarıdan set edemezsin. Şu kilometrede olduğu gibi. Şunlar ise field. Bunlar alandır. Bunlar property değildir. Bu field alanlarda ise ne yapabilirsin? Dışarıdan kesinlikle erişemezsin. Kodunuzun içinden erişirsiniz. Şimdi arkadaşlar yani biz aslında encapsulation prensibini ne yaptık değerli arkadaşlar? Uyguladık. Kodumuzda bu prensibi biz uyguladık. Ancak ben yine de ufak bir değişiklik yapıp bu derste de hani kod, bir, birkaç satır kod yazmış olalım. Ee, burada bizim mesela sür metodumuz var değil mi? Sür metodu çok güzel. Ee, biz kilometreye giriyoruz. Ona göre kilometreyi artırıyor. İşte servis geldi mi bakıyor. Bakın ne güzel işler yapıyor burada değil mi? Kilometreyi artırıyor. Bu kadar kilometre sürüldü diyor vesaire yazıyor. Bunu bir de genelde bu tarz şeylerde arkadaşlar bir de şey yapılır. Gelin bunu değiştirelim, ufak bir değişiklik. Yani burada parametre olarak girilen bir şey eksi girilirse kilometreyi sanki geri alıyormuş gibi olur. Yani şu durumda mesela bakın eksi girerse otomobil, bir otomobil iki kaçtaymış? beş binde değil mi? Otomobil iki üzerinden gidelim. Ee, şu fren disk durumu falan vardı. Onları şöyle bir sileyim ben arkadaşlar. Şöyle o, otomobil bir run edelim. Görün siz bir.
Otomobil iki kilometresi elli bin. Şimdi otomobil iki kilometre elli bin. Otomobil iki sür. Bakın şimdi arkadaşlar. Eksi on bin. Şimdi eksi on bin gitti. on bin değil. Dur. Şu az bir şey gidelim. dokuz bin gidelim hadi. Otomobil iki dokuz bin gitsin. Şimdi direkt şeyi tekrar otomobil iki bilgilerini yazdır. Bakın arkadaşlar. Eksi dokuz bin kilometre sürüldü. O re, kilometresi kırk bir bin yaptı. Ne yaptı? Kilometreyi geriye çekti. Yani buna izin vermememiz lazım. Tamam mı? Böyle eksi dokuz bin eksi bir sayı olmamalı. Ee, sıfıra küçük eşitse yani şuradaki sürü çağırırken buraya pozitif bir değer vermeli. Sıfır ya da sıfırdan küçükse geçersiz sürüş mesafesi diye bir metot, e, bir şey mesaj verelim kullanıcıya. Yani bu tarz şeylerde arkadaşlar sınıf içindeki değişkenleri değiştirirken hani kendi direkt değiştirmiyoruz ama mesela sürle değiştiriyoruz. Güzel. Ama orada da eksi meksi ve bu tarz geçersiz değerler verilmesin. O yüzden ufak bir kontrol ekleyin. Ee, kaç kilometre mesela girilen parametre kaç kilometre e, küçük eşit sıfırsa, yani sıfıra eşit ya da sıfırdan küçükse, şöyle süslü parantezimi de yapayım. Şu araya yazacağım. Arkadaşlar bir mesaj vereceğim. Console write line, tamam mı? Geçersiz sürüş mesafesi. Tamam mı? Geçersiz sürüş mesafesi ünlem. Yani yan eksi girerse adam kilometreyi geri çektirmeyelim. Buradan arkadaşlar bu void olmasına rağmen artık şuraya girmesin. Yani buraya else diyebilirim. Buraya else diyebilirim ama onun yerine ben direkt return diyorum arkadaşlar. Tamam, return diyorum. Buradan döndüreceğim. Yani şu mesajı verdirmeyeceğim. Şu kadar kilometre sürdü dedi, dedirmeyeceğim. E, bu, bu da bir bu şekilde de kod yazanlar var. Yani bunu da göstermek için böyle bir örnek yapmamıştım size. Hep if else ile gitmiştik. Bu tarz kodları da görürseniz şaşırmayın. Hocam nasıl dönüyor? Bu döner. E, void ol, olduğu halde döner. Yani bu return herhangi bir şey. E sen de bak buraya return'ü boş bırakırsın. Return edersen kod şuraya girerse buradan buraya devam etmez. Yani kilometre mesela sıfır ya da negatif mesela eksi dokuz bin girdiğin zaman buraya gelir, ekrana şunu yazar ve buradan return eder. Şuraya girmez. Bunun örneğini yapmış olalım arkadaşlar. Sür eksi dokuz bin dedik. Sonra da yazdırıyoruz. Evet, run edelim. Bakın görün. Değişmedi, gördünüz mü? Bakın şöyle e, geçersiz sürüş mesafesi yazdı. Bakın burada tekrar döndü. elli binde kaldı yani şeye çekmedi. kırk bir bine çekmedi ama biz bunu bin kilometre pozitif anlamda sürmüş olsak ne olacaktı? Bakın elli bir bin oldu kilometresi. bin kilometre sürülmüş oldu değerli arkadaşlar. Bu şekilde de hani ufak bir kodlama da yapmış olduk bu derste. Bu tarz hani şeylerde neyi koruyorsunuz? Yanlış kullanımı koruyorsunuz yani. Hani şimdi örnekler hocalarınız derslerde belki üniversitede yapıyordur ya da ben yaparken hızlı hızlı örnekler veriyorum. Her yerde böyle koruma kodu yazmayabilir. Çünkü unutuyor insanlar ya da başka bir şey anlatmaya çalışıyoruz size. Mesela işte inheritance anlatacağız, polimorfizm anlatacağız. Orada bu kadar detaylı yazmam.
E, hocalarınız da yazmayabilir ama buradan bileceksiniz siz. Siz normalde kendi sınıfınızı, kendi değişkenlerinizin içeriğini koruyacaksınız. Nasıl koruyacaksın? Bak burada ufak bir kontrol yapacaksın. Kontrolde negatif girerse kilometreyi geriye çekmesin. Neydi? Kilometreyle oynamak e, yasaktı. Kilometreyi kendi ama arabayı sürmek serbest. Sürdüğün zaman kilometre artacak. Ama negatif sürme diye bir şey olmadığı için bakın onu engellemiş olduk. Koruyoruz. Encapsulation'ın tabii e, özelliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Yani veriyi koruyoruz. Mantık sınıfın içinde, dış dünya saçmalayamıyor. Bakın bunlar çok önemli. Encapsulation ne işe yarıyor? Tekrar bakın buralara bir de güzel şeylerini de yazalım arkadaşlar. Şöyle e, ben buraya yazayım. E, veri korunur. Veri korunur. Veriyi koruyoruz. Sınıf verisini, tamam mı? Sınıf içindeki veri korunur. Virgül. Mantık sınıf içinde. Tamam. Business e, business mantığı, business derler ona. Business mantığı, e, business logic derler. Business logic. Business logic sınıf class'ın içinde. Mantık sınıfın içinde. Şöyle yapalım. Mantık sınıfın içinde. Virgül. Dış dünya saçmalayamıyor. Ya dış dünya dediğim kim? Bu kodu kullanan kişi. Saçmalayamıyor. Yani ee, ne yapamıyor? Eksi bin yazamıyor. Eksi dokuz bin bilmem ne yazamıyor. Dış dünya, yani sizin bu sınıfınızı kullanan kullanıcı, bu siz de olabilirsiniz. Siz bu class'ı arkadaşınıza verdiğiniz zaman, bakın şunu kopyalayıp şöyle gönderdiğiniz zaman en basit anlamda bunu kopyalayın gönderin, o koduna koyar kullanır bu sınıfı. Kullanırken saçmalamasın. Tamam, saçmalamasın. Buraya e, ke, işte sür eksi bin yazamasın diye siz koruyorsunuz. Ya da bunlar genelde böyle bu şekilde gönderilmez. Yani kendi proje içinde çalışıyorsan verirsin arkadaşına ama mesela bunu bir normalde daha böyle profesyonel ortamda D L L haline getirirsin. D L L verirsin. O D L L'leri başkaları kullanır arkadaşlar. O D L L'leri include ederler. Onu ondan sonra o kütüphanelerin tabii adı olur. Onu include ederler. D L L'leri de tabii e, kodlarına koyarlar. Onları kullanırlar. Tamam mı? Bu şekilde olur. O, ve siz o D L L'inizi korumuş olursunuz. D L L'inizin içindeki D L L'in içinde bir sürü sınıf olacak sizin. O D L L'inizin içindeki sınıfları korumuş olacaksınız bu şekilde. Saçma sapan kullanımını engelleyeceksiniz. Çünkü sizin D L L'inizi kimin kullandığını bilemezsiniz. Siz de mesela değil mi, oyun yüklerken falan eminim ee, D L L, M L L indirip denemişsinizdir mesela bazı oyunlarda ya da işte e, ne bileyim bazı programlarda e, işte Visual Studio'nun ya da ne bileyim e, Microsoft'un çeşitli D L L'leri gerekiyor. Hani e, bu grafik D L L'leri falan oluyor bazen. OpenGL falan filan. E, o tarz şeyler gibi düşünün arkadaşlar. E, yani sizin kendi sınıfınızın içeriğini koruyorsunuz bu şekilde. Evet. E, Encapsulation'ı bayağı güzel ve detaylı anlattım size e, arkadaşlar. Sizden ricam videoları beğenelim. Eğer dersin devam etmesini istiyorsanız beğeniler olsun ve yorumlar olsun lütfen. Ee, daha böyle ileri seviyeye gitmemizi istiyorsanız e, bunu yapın arkadaşlar. Yani sizin bir şey kaybettirmez. Tam tersi kazandırır.
Daha çok ben bu konuları anlatırım. Hani bu yapay zeka çıktı işte kodlama bitti falan diyor bazı arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Kodlama mutlaka devam ediyor. Ne olacak arkadaşlar? Artık daha advanced kodlar yazacaksınız. Böyle yani basit basit kodlar yazıp işte para kazanma dönemi bitti. Daha ileri seviye kodlar yazacaksın. İşiniz kolaylaşmıyor, işiniz zorlaşıyor. Yani bir e, nasıl diyeyim size, bir programcı bir yazılım mühendisi kadar, dört yıllık üniversite mezunu kadar iş yapması bekleniyor. dört yıllık mezundan da, yani bir bilgisayar mühendisinden de yüksek lisans mezunu gibi iş yapması bekleniyor. Master doktora öğrencisi gibi, master işte yapmış kişi gibi ya da doktora yapmış gibi gibi isteniyor. Neden öyle isteniyor? Çünkü artık yapay zeka var. Bir projeyi, bir kodu yazarken böyle e, kendin e, bazı kısımlarını ona yaptırıp sen onları birleştirebilirsin ya da onun eksikliklerini düzeltip çok daha advanced kodlar yazmanız bekleniyor sizden. Advanced kodlar yazabilmeniz için de Object Oriented'ı öğrenmelisiniz. Object Oriented derslerime devam etmek istiyorsanız arkadaşlar hem beni desteklemiş olursunuz hem kendinizi desteklemiş olursunuz. Beğeniler yeteri kadar gelmezse ben bunu bitireceğim. Bir iki ders sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı ilerledi. Ee, beklediğim kadar beğeni gelmedi derse. O yüzden hani kapatmayı düşünüyorum. Sizden ricam destekleyin. Ee, kendinizi destekleyin. Burada beni desteklemeniz çok şey e, kazandırmıyor bana ama hani videoların devamı açısından size kazandıracak. Ben de bu bilgileri size aktarmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.